Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adam öldürme oyunları oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bugün sizlerle şimdi bir tane vuralım. Hazır mısınız? Ah! Evet. Bir anda parçalandı. Devam. Yorum yazmayı unutmayın. Başlayalım. Çoktan başladık ya. Haber vereyim. Nedense başlayalım dedim. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle yatacağım. Ay, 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 çok yorulmuşum. Aa, ben yoruldum, zıplamadım. Bir şey keşke kafamı delse. Ah, kıçımı deldi ama. Ah. Keşke duvara saplansa. Saplandı iyice. Yuh diyorum. Kitap. Kitabı okudum. Ay. Ya uyumaya demiştim ya. Ciddiyim ben. Çıkartacağım seni, kurtaracağım. Ben kendimi kurtardım çoktan. Ah. İyi misin? Evet, saplandın sadece. Tamam, daha fazla. Ah. Aa, ne yaptın sen başıma? Aa, yuh diyorum. Aa, oh. Merhaba arkadaşlar. Ben Levye. Ve adam mı? Aa, ah, adamın sadece bacakları kaldı. Nasıl konuşuyor bilmiyorum. Hani Levye burada. Sen ne yaptın bana, gel buraya. Aa! Çok yoruldum. Aa, saplandı. Aa, çıksana benden. Çıktım. Başka türlü sağladılar. Tamam. Merhaba, ben Balta. Aa! Ah, güzel. Aa, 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 yanma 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 yanma. Yapmasana Balta. Sen benim dostumsun. Ah ah ah. Az önceki gibi ah, kafamı kırmazsın diyecektim, kırdın. Ama nasıl konuşuyorum anlamadım. Ah. Ah. Balta yap.
Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Ah, ben balta seni parçalayacağım, hala konuş istersen. Konuşuyorum. Ne oldu, ben öldüm. Aa. Öldürürüm. Merhaba. Oh. Aa, neden gözüme ışık vuruyor? Sen ışığa girdin. Nasıl ya? Tavana neden yapışıyorum? Tavana uçuyor. Aa! Keşke biri beni parçalasa. Tamam, ben parçalarım. Havadayım ha. Teşekkürler. Yarımımı parçalamışsın. Devam. Aa. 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 Ne yaptın sen bana? Arkadaşlar bu adamın ismi ne olsun? Mahmut olsun. Mahmut, ne yapıyorsun? İyiyim. Burada böyle duruyorum. Sana bir beyzbol sopasıyla seni yiyeceğim. Nasıl? Aa, aa, aa. Mahmut, iyi misin? Evet iyiyim. Sırtımı kaşıyorsun. Dur, daha da güçlü bir şeyle kaşır mısın? Tamam. Daha da güçlü dedim. Mahmut, sen iyi misin? Mahmut. Mahmut, sen konuşabiliyor musun şu an? Mahmut. Alo. Arkadaşlar Mahmut parçalandı. Ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar Mahmut. Merhaba Mahmut. Ne yapıyorsun? Yine sırtını kaşıyım mı? Olur. Zaten kaşıyorsun. Aslında göbeğimi kaşıyorsun. Bırakır mısın? Dur abi, kaşımıyor ki, kanıyor durmadan. Işık bize baksın. Dur, merhaba ben Işık. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar yeni bölüm açalım hadi. Açtım. Merhaba. Ben Mahmut. Şef. Ah. Şefe nasıl davranıyorsun sen? Davranırım. Bu masayı kaldırabilirim bir de. Ah yapma, üstüne atma. Ay çok canım acıdı. Ay ay ay. Oy oy oy. Bir saattir burada duruyorum. Kurtarın beni. Ay evime sonunda geldim. Kanları yıkadım. Odamdan da çıkamıyorum. Kilitlendi. O yine şu kocaman şey gelmesin, korkuyorum. Umarım yani başıma düşse komik olurdu. Ah. Elime düştü.
Ben ne yaptım ya? Diğer elime düşmedin ki. Mahmut iyi misin? İyiyim, iyiyim. Sadece uykum var. O kadar. Oh be, nasıl birleştirdiyseler mükemmel oldum. Evet. Uçma bile tek takmışlar. Neden ölümsüzüm? Artık şu neyse işte gelsin vurayım. Ama sen benden güçsüzsün. Nasıl ya? Ben demirdenim. Sen de demirdensin. Ben nasıl? Alaka çıkıyor. Evet, sadece uçma eklemişler. Çok sinir bozucu. Kafam neden havada? Aa! Aa! Ben bittim. Merhaba arkadaşlar, ne yapalım? Dans edelim bence. Minecraft dünyasına açılacağım. Şurada bir şey kitap vardı. Onu okuyarak Minecraft kitabı hayatıma gireceğim. Sanırım Minecraft dünyasındayım. Hey, Minecraft dünyasındayım. Yaşasın, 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 yaşasın. Lay lo. Bir sürü şey sallıyorsun. Aa, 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 yava, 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 yava. Ay, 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 ay. Oo, ay, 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 ay. Oo. Wow. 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 Yok oldum. Keşke bir baltayla gelseler ha. Geldiler. Oh. Evet, Mahmut. Minecraft'taki Mahmut'u yok ettim. Ha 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 ha. Ah, parçalandım ah. Hey, rüya görmüşüm ya. Çok değişik bir rüya, okurken bayılmışım. Neden? Minecraft'ta öyle olsaydı çok değişik olurdu be. Ama beni yok eden bir şeyler var yine de. Ben o aklımdaki şeye benziyorum ya da. Uçma neden eklediler bilmiyorum. Kitap nerede? Kitap. Kitap. Buradayım. Kitap.
İlla yakalayamıyorum belli. Kitap, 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 kitap. Kitap, kitap, kitap. Ay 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 ay. Kitabı okuyamıyorum. Bütün sayfaları bitirmişim. Aa, neden rüya gördüm öyle bir değişik rüyadaki. Ah. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de uykum geldi. Vaya vaya. Evet arkadaşlar, bay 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 bay. Aa, parçalama videosu istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Durdurma mı?